Aslan. Aslan. Sevgilim. Hayırdır sevgilim, homurdanarak geliyorsun, ne oldu? Ha? O kız sana abi mi dedi aşkım? Hı? Canım oğlum benim, canım bir tanem benim. Pıtı pıtı sevgilim benim, kurban olsun o kızlar sana. Aşkım. Bir tanem. Allah'ım pek bir havalı geldin. <laughs> Pek bir havalı geldin. Sevgilim. Şu kuyruğa bir bakın. Aşkım. Aşkım gelir misin? Pıtı pıtı sevgilim, özledim seni ben. Gel aşkım. Gel sevgilim gel. Neredesin sen, gel. Gel, özledim. Özledim seni ben. Özledim. Özledim aşkımı ben. Özledim pıtı pıtı sevgilimi. Şu kıvrık bıyıklarını özledim aşkım senin. Bir de hmm diyorsun da geliyorsun ya. <laughs> Pıtı pıtım benim. Hmm deyip geliyor bir de. Değil mi aşkım? Gel. Gel kucukuma gel. Kucukuma gel.